Merhaba. E, bu videomuzda GittiGidiyor'da yetki vermeyi anlatacağız. Propars'ta GittiGidiyor mağazanızın birleştirmesi için. Öncelikle GittiGidiyor'un burada yeşil olduğunu görüyorsunuz, aktif olduğunu. Akabinde yeni butonuna tıklıyoruz. Burada mağaza adı olarak kendimiz serbest metin verebiliriz. Ve şu alt bölümü de GittiGidiyor'dan e, tanımlayacağız. Şimdi GittiGidiyor sayfanıza geçiyoruz. Bu bilgileri role name, pass, key gibi bilgileri almak için GittiGidiyor'a geliyoruz. GittiGidiyor'da adres giriş yaptıktan sonra adres bölümüne A P I yazıyoruz sonuna. gittigidiyor nokta com slash A P I. Akabinde geliştirici anahtarı al butonuna basıyoruz. Diyor ki A P I bilgisi kullanabilmeniz için dükkan aboneniz olması gerekir. Başlatalım dükkan aboneliği. Mağaza, kullanıcı adı Propars, mağaza adı Propars. Yazıyorum. Propars. Buradaki bilgileri topladıktan sonra ücretsiz mağaza aboneliği başlat butonuna basıyorum. Şu an ben daha önce tanımlanmış olan başka bir hesaba geçeceğim. Burada yine A P I anahtarı almak için tıkla butonuna basıyoruz. Ma uygulama adına Propars ve Propars yazıyoruz. Açıklama kısmına gönder butonuna basıyoruz. Akabinde bize istediğimiz bilgileri karşımıza, ekranımıza çıkartıyor. Role name kısmına Propars mağaza kopyalıyorum. Role name buraya yazıyorum. Mağaza adı aynı olsun. Role passport. A P I key burada. Kopyalıyorum. Ekrana yapıştırıyorum. Secret key kopyalıyorum. Ekrana yapıştırıyorum. Alttaki otomatik onay minimum gün sayısı. Yani sipariş geldi, müşterinize teslim gönder, kargoladınız, müşteriniz teslim aldı. Burada onay hatırlatması gerekiyor. Onay hatırlatması için üç gün bekleyelim, beş gün bekleyelim diyebilirsiniz. Genelde ortalama beş gün e, gayet ideal. Müşterinize onay hatırlatması yapmadan bunu yapabilirsiniz. E, çünkü kargoyu aldığını, yani size ürünü aldığını e, onaylaması gerekiyor ki ödeme alın. Mağaza durumunu aktif yapıyorum. Eğer farklı fiyat grubu kullanacaksam bunu seçiyorum. Bunu daha sonra da düzenle butonuna basarak da yapabiliyorum. Varsayılan K D V oranı eğer e, pazar yerinizdeki ürünler, siparişler Propars'ta kayıtlı değilse kullanılacak olan K D V oranı. Çünkü Propars burada K D V oranını bilmediği için varsayılan olarak kendisi on sekiz olarak işaretleyecektir. Siz eğer sekiz ise bir ise e, değiştirebilirsiniz. Otomatik ilan gönderimi Propars'ta kategoriniz eşlenikse yeni bir ürün eklendiğinde aynı kategoriye ilan, otomatik olarak GittiGidiyor'a ilan gönder, gönderme yap-, yapar.
Otomatik olarak GittiGidiyor'a ilan gönderimini gerçekleştirir. Akabinde kaydet butonuna basıyoruz. Ve mağazamız ekleniyor. Mağazaya ekledikten sonra etiketler bölümünden etiket oluşturacağız. Yeni butonuna basıyoruz. Burada etiket adı varsayılan girebiliriz. Karşımızdaki ekranda döviz seçebiliriz birden fazla etiket oluşturacaksak. Akabinde kargo şehir, hangi şehirden kargoluyoruz? Sipariş geldiğinde hangi gün kargoluyoruz? Kargo gönderim bölgesi sadece bulunduğum şehre ya da ülkeye ya da tüm dünya seçebiliriz ama tüm dünya desteği şu an yok diye biliyorum. Biliyoruz. Kargo çıkış saati saat e, sipariş geldiğinde saat, örnek saat üçe kadar gelen siparişleri aynı gün kargolarım derseniz bunu seçiyorsunuz. Listeleme süresi otuz altmış üç yüz altmış gün seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Ürün formatı dükkan ürünü. Çalıştığınız kargo şirketini seçin. Kargo ödemesi alıcı öder, satıcı öder seçebilirsiniz. Burada varsayım olarak kargo ücretine sıfır yazıyorum. Satıcı öder de olsa akabinde kaydet butonuna basıyorum. Şimdi burada birden fazla etiket ekleyerek alıcı ve satıcı öder etiketleri oluşturabiliriz. Ee, kargo ücreti her şekilde mecbur yazmak ve çalıştığımız kargo şirketini buradan seçiyoruz. Devamında kaydet butonuna basıyoruz ve varsayılan etiketimiz oluşmuş oluyor.